Sahadaki Makineci kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir teslimatta daha sizlerle beraberiz. Şu anda görmüş olduğunuz ürün H M K beş yüz L C H dört Stage beş. Makinamızın motoru bu arada Stage beş. Biraz sonra detaylı olarak size göstereceğiz. E, makinamızın belli özelliklerinden bahsedelim hemen dışarıda. E, pabuç genişliğimiz altmış santim arkadaşlar. Yüksekliğimiz tonajına göre yüksek zaten, görüyorsunuz.
altmışlık pabuç.
Şase yüksekliğimizi, yerden yüksekliğini. E, ana bombamız standart olarak geliyor arkadaşlar. altı nokta üç metre. E, armı gösterelim.
Arma göstereyim şöyle.
iki nokta iki nokta altı metre ölçülerine sahip. Bunlar standart ölçüler arkadaşlar.
S- Standart ölçülerimiz.
İstenilirse altı nokta dokuza iki nokta dokuza armda yapılabiliyor. Kovamızı gösterebilir misin? Şu an yukarıda olduğu için uzaktan gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Su dolu üç nokta iki metreküp hacme sahip gördüğünüz gibi. Hem degabaj işlerinde. Hem şu riperi gösterebilir misin? Makinede artık kırıcı kullanmanıza gerek kalmadan ağır hizmet olduğu için e, kırıcı işlerinizi gördüğünüz bu ataşmanla, riperle çözebilirsiniz arkadaşlar. Uyumlu riper bu şekilde. E, şöyle tekrar makinamızı dönelim. Makinamız yaklaşık elli iki ton ağırlığa sahip arkadaşlar. H M K beş yüz D C. E, standart ürünler var. Değişik olan sadece yeni Stage beşlere göre motor. E, pompamız aynı. E, Eksenel tip iki tip pompamız var bunda. İki tane. E, arka arkaya. Yaklaşık üç yüz elli litre falan hacme sahip pompalarımız. E, bu arada üzerinde altı U Z bir motor var. Stage beş olarak var. AdBlue var makinede. E, mecburiyetten artık AdBlue makinelerinin motorları biliyorsunuz. AdBlue'muz var. E, kabinimiz aynı. Birazdan kabin içerisinde detaylı göstereceğiz arkadaşlar. E, biraz şu korumayı gösterebilir miyiz? Koruma mevcut arkadaşlar, normalde istenmiyor ama genelde büyük degabaj işlerinde olduğu için koruma artık makineler için hem üst hem alt tarafta şart biraz. Makinemizin kabini.
Gayet bir koruma var makinemize.
Tabii makinemizin tipi buna uygun olarak geliyor. Yan taraflarda yürüyüş ve biniş basamaklarımız var kırmızı. Taşıyıcı makaralarımız ve alt tarafta tüm makaralar koyucu artık sabit geliyor. Bunlar da bölmeli değil. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar alt kısımda olan yürüyüş makaraları ağır hizmet makine olduğu için kapalı tip.
Ağır hizmet bir makine olduğu kapalı, kapalı şekilde geliyor.
Evet, kapalı tip gördüğünüz gibi makara koruyucumuz var. Evet. Şöyle yan tarafa doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar şurası diğer ekskavatörlerimiz gibi iki bölme. Biraz geniş gösterebilir misin? Şu bir bölme, şu iki bölme arkadaşlar.
Evet.
AdBlue burada. Geri kalan sandığımız üst tarafta. AdBlue'muz burada arkadaşlar. AdBlue deposu, pompaları burada. Üst taraf boş alanımız arkadaşlar. Yakıt tankımız şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakıt tankı. Yaklaşık dört yüz litre. Ama şey bu dört yüz on içinde. Bunun için altı yüz litre arkadaşlar. altı yüz, altı yüz on litre falan bir yakıt tankımız var arkadaşlar burada. Hemen yanında sol tarafta bulunan hidrolik tankımız arkadaşlar. Şu bölmede görmüş olduğunuz pompamızın olduğu yer. Hemen bakalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ana pompamız burada. Şu üst kısımda pompamız daha var. Gördüğünüz gibi. O pompamız da hidrolik fanlı. Hidrolik fana gidiyor yani. Hidrolik fan motoruna gidiyor. O görmüş olduğunuz pompa. Ee, bunda artık motora bağlı bir fan yok. Fan sistemi tamamen motordan bağımsız çalışıyor. Ee, motor soğutma suyu sıcaklığına göre kendi devrini ayarlayabilen değişken devir aslında pompamız var orada. Şu görmüş olduğunuz üstteki pompa. Ana pompamız. Ee, şu üstte görmüş olduğunuz yakıt ana dual filtrelerimiz. Eski altı U Z bir motorlarımızın motorun üzerinde bulunuyordu. Şu gibi sedimenter filtrelerimiz vardı iki tane. Ee, artık ana filtreler buraya gelmiş. Ee, iki tane demir olanlardan, yani yeni Isuzu'nun öngördüğü filtrelerden burada konumlandırılıyor. Çok hoş. Servise kolaylık sağlıyor. Ön filtrelerimiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada yakıt transfer pompasının, yani yakıt e, filtrelerini değiştirdikten sonra yakıt filtrelerini doldurabileceğiniz tuşumuz mevcut arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz. E, şurada pilot filtremiz var. Pilot akümülatör tüpümüz var arkadaşlar şurada. Görmüş olduğunuz gibi pilot akümülatör tüpü. Şunlar. Joystick kollarını idare eden pilot akümülatörleri. Şurada bobinlerimiz var. İşte kırıcıdır, şudur, gerekli ataşmanların tesisatın, tesisatının olduğu bobinlerimiz var arkadaşlar. Konumlandırma bu şekilde. Artık yeni Stage beş motorlara özgü olarak D P F ve S C R filtrelerimiz var. Bunlar da pompadan geri kalan alana bu şekilde güzel bir şekilde konumlandırılmış. Biraz daha telefonu yukarıya kaldırabilir miyiz? Arkadaşlar alt kısımda bulunan sandığımız, yani boş alanımız, şu görmüş olduğunuz yakıt transfer ünitesinin hortumları. Yakıt transfer pompası şurada sol tarafta. Yakıt transfer ünitesi. Şu arkada görmüş olduğunuz AdBlue motorları, AdBlue birimleri. AdBlue dolum kapağı arkadaşlar. Eğer buraya taşıyacak olursanız alt tarafa bu kısımdan su tahliyesi var, buraya dökülmesin diye arkadaşlar. Ve şu kısımda gördünüz. Şurada seviyemiz var. AdBlue seviyesi. Buradan da AdBlue tankının dolup olmadığını seviyesini görebilirsiniz arkadaşlar şu kısımda. Hemen burada. Bütün makinede bu şekilde arkadaşlar. Merak eden operatörlerimiz buradan görebilirler. Kapatalım. Gördüğünüz gibi. Yani şurası boş. Malzeme koyabileceğiniz alanlar arkadaşlar. Burada malzemelerinizi konumlandırabilir, saklayabilirsiniz. Her iki tarafta kilitli ve emniyetli. Yukarıya çıkalım.
Tamam.
Burayı da kilitlemiş olalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an motor bölümündeyiz. Motor altı Z bir S. Motor Stage beş. Hemen şu
Orijinal Japon.
arkadaşlar. Japon olup da farklı ülkelerde üretilenlerden değil, orijinal Japon olanlardan. S C R ve D P F filtrelerimiz var şurada. Yan yana. İkisi şurada arkada birisi. Üst kısımda hemen biraz daha döndür. Bir, şuradaki iki arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şuraya göstereyim.
Şuraya bir geniş alabilir misiniz? Şurası soğutma arkadaşlar. Radyatör bölümü. Şuradan gösterebilirsiniz detayı. Altı U Z bir X motorlarımız arkadaşlar pervane motordan bağımsız. Kayışlarımız sadece şarj dinamosu, egzantrik ve Franklin arasında bağlantı kuruyor. Burada pervane motora bağlı değil, bağımsız çalışıyor. Şu görmüş olduğunuz pompa sayesinde soğutma sıcaklığının derecesine, uygunluğuna göre kendi kendine devroluyor.
Hidrostatik fan sistemi.
Motoru soğutuyor arkadaşlar. Ön tarafında. Şu görmüş olduğunuz alan, siyah alan arkadaşlar tamamen soğutmaya ait. Şurada soğutma suyu deposu var. Şurada gö- göstergesi var arkadaşlar. Şu göstergeden soğutma suyunun olup olmadığını, varlığını, bunları görebiliyorsunuz. Doldurmayı da buradan yapıyoruz arkadaşlar. Yedek su tankını. O filtresini gösterebilir miyiz? Kendinden temizleyen arkadaşlar. Öyle cam, toz kabı falan onlar yok artık. Kabin arkası görünümü bu şekilde. Sol tarafı gösteriyoruz. Sol tarafta arkadaşlar tamamen F S C filtrelerini korumak amacıyla konumlandırılmış güzel kapalı bir alana sahip. Egzoz çıkışımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen arkadaşım üzerinde bulunduğu yer yakıt tankı şurası. Şu kısımda hidrolik tankı arkadaşlar. Hidrolik tankı burası.
Burası yakıt tankı olan zaten.
Yakıt tankı arkadaşlar. altı yüz on litreydi galiba. altı yüz on litrelik bir hacmi var. Bunda yaklaşık iki yüz altmış beş litrelik bir hacmi var arkadaşlar. Yakıt tankı. Şu kısımda kule dönüş redüktörlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Çift elli ton makinelerimizde çift kule dönüş motorları kullanılıyor.
Evet, diğerlerinde tek kullanılıyor.
Ana kontrol valfimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ana kontrol valfimiz. Bağlantı saçımızın altında. Beslemeleri burada. Yakıtlar. Redüktörlerimiz. Şu aşağıda alt bölüme gidelim. Redüktörlerimiz var. Bomu da göster. Konumlandırması ve genişliği. Arkadaşlar makinede kiriş tesisatı opsiyon. Diğer makinelerde standart değil. Artık kendi kendi işleri kendi yaptıkları için makinelerimizde kiriş opsiyon.
elli tonlarda çok tercih edilmiyor. Çok ekonomik değil.
Evet. Değil arkadaşlar.
Krizler, krizler fiyatları.
Makine kendi gücünü yapabiliyor. Çok geniş bir alana sahip. Gayet güzel, rahat, ferah. Rahatlıkla operatörün de kirlendiği zamanlarda yıkayabileceği kadar geniş, ferah bir alana sahip arkadaşlar.
Servis kolaylığı olan bir makine.
Evet, kesin. Bu şekilde. Kabin içerisinde gösterelim.
Tamam. Kapat her şeyi.
Arkadaşlar kabin içi H dört makinelerimizde standart gördüğünüz gibi. Ee, anahtarımız. Şurada küçük bir havadanlığımız var. Opera konsolümüz. T B ses sistemlerini kontrol edebileceğiniz menüyü buradan manuel kontrol edebileceğiniz. Ekranımız dokunmatik bu arada. Gaz potansiyometremiz, yürüyüşlerimiz, güçlerimiz, çalışma modlarımız.
İnceleme tuşlarımız, sileceklerimiz, start stop, rolanti, herhangi bir arıza durumunda ya da ses durumunda birden teybi kes-, kesebilmeniz için acil durum. Şurada kamera var. Aydınlatmalarımız, opsiyon tepe lambamız takabilirsiniz ka-, kabin arkasında. Soketi mevcut. Menüler ve işte radyo geçişleri, teyp geçişleri, ses modu geçişleri. Şurada U S B takarsanız arkadaşlar buradan şarkılarda geçişte sağlayabilirsiniz. on iki wattlık yüz volt, e, girişimiz de var. Ekran gördüğünüz gibi arkadaşlar standart ekranımız. Sağ ve sol joystick L bir ve L üç hatlarının opsiyonları var arkadaşlar şu tuşlarda.
Evet.
L bir ve L üç hatları daha sonradan monte edip opsiyonu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısma gelelim. Klima, arka aydınlatma lambalarımız, Stage beş makinalarımızda manuel jenerasyon tuşumuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu beş yüzlere özel, sadece beş yüzlere özel arkadaşlar. Bom, e, bom yumuşatma tuşu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tabii biraz daha kolay olacak hem size hem bizim için. Bom yumuşatma tuşumuz. Yani bom, e, ağır darbelerde bomu koruyabilmek için, pistonları koruyabilmek için şöyle sert vuruşlarda eğer bu darbeyi görsün istiyorsanız bunu açacaksınız. Görmesin istiyorsanız sadece yumuşak bir şekilde bom kalsın, bu darbeler benim makinamı korusun, bom pistonlarını korusun diyorsanız bu gücün altında bu tuşu açacaksınız arkadaşlar. Açıp bu dediğim hareketi yaparsanız farkı göreceksiniz zaten. Kullanımı bu şekilde. Emniyet kilidimiz. Kol ayar mekanizmamız burada. Yürüyüş paletlerimiz, mekanizmalarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ön güneşliğimiz, açılabilir cam mevcut. Üst güneşliğimiz ve sunroofumuz var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Aydınlatma lambalarımız, koltuk ve koltuk arkası malzeme koyabileceğiniz, arkada konumlandırabileceğiniz bir alanımız. Şurada suluğumuz var. Şu da arkadaşlar cool box'ımız. Klima açık olduğu zaman özellikle yaz aylarında soğuk kalsın istediğiniz eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Hoparlörümüz orada konumlandırılmış. Arka güneşliğimiz de mevcut arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz yer arka güneşlik. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah daha iyisi, daha yenisi sizlerin olur. Yeni bir teslimatta, yeni bir videoda, yeni bir bilgilendirmede tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, esenlikle kalın. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.